Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerden istek olarak gelen hisselerin analizini yapacağız. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Bir diğer hissemiz ebebek. Evet, ebebek hissesinde şu an şurada bir desteğimiz var. 47.78 seviyesinde. Burayı defalarca kırmaya çalıştı, başaramadı. Geçtiğimiz haftada tekrar burayı denedi ve tekrar buradan bir tepki aldı arkadaşlar. Fakat yükselişlerin tepki yükselişi olarak kaldığını görüyorsunuz. Günlük Kaufman hareketli ortalamasını geçemiyoruz. 8 Nisan tarihinde geçmeye çalışmışız. Fakat 9 Nisan ve 10 Nisan tarih, 9 Nisan ve 15 Nisan tarihlerinde gelen düşüşlerle birlikte tekrar hareketli ortalamasının altına sarkmış ve şu anda 50.15 seviyesindeki Kaufman hareketli ortalamasının altındayız. Bunun üzerine atıp ve ertesi günde yükselişle kalması durumunda ilk etapta 54.40 seviyesine, buranın da kırılması ile birlikte 59.70 seviyesine doğru yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Bu seviyede geçilirse önümüzdeki dönemde 65.20 seviyelerine yükselişler gelebilir. Şu an bu destek seviyemiz kritik bir destek seviyesi 47.76 seviyesi arkadaşlar. Kırılması durumunda önümüzdeki dönemde 37.30 seviyelerine düşüşler gelebilir. Şöyle baktığımızda %22'lik bir mesafe var arkadaşlar. Dediğim gibi şu seviye 47.76 seviyesi kritik bir destek seviyesi. Bir diğer hissemiz Atakey Patates. Evet, burada da destek seviyemiz 42.22 seviyesi. Buradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirdiğini görüyoruz. Son kapanış gün mumu itibariyle alfa trend indikatörümüz ala dönmüş vaziyette. Fakat bunu çok dikkate almamak lazım. VIX Fix indikatörümüzde çok güçsüzlük oluşmuş vaziyette arkadaşlar. Gri mumların boyu çok kısalmış. Buradan tekrar yönünü aşağı çevirebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bir gün daha böyle yükselişle kapanış yaptığını görmemiz lazım. Böyle bir durumda ilk etapta 50.60 seviyesi. Burası da geçildikten sonra 53.75. Daha sonrasında da 57.75 seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. Düşüşün gelmesi durumunda 42.22 seviyesinde desteğimiz var. Buranın kırılmasıyla birlikte 36.10 seviyelerine doğru da düşüşler devam edebilir arkadaşlar. Evet, bir diğer hissemiz Arsan Tekstil. Evet, Arsan Tekstil hissesinde şurada bir 17.82 seviyesinde direnç oluştu ve oradan yönünü aşağı çevirdi. Şu an destek seviyesi 15.82 seviyesi. Buradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirmeye çalışıyor. Bakın burada 1, 2, 3, 4 ve 5 defa bu desteği denediğini görüyoruz. Ve Cuma günü Destek ve Cuma günü aldığı destekle birlikte bir önceki mumu da yutmuş arkadaşlar. Güzel. Şu anda tekrardan 17.77 seviyelerini denemesini beklerim. Bu seviyede geçerse yorumlara yazarsanız hedef fiyat çalışması yaparız. Şu 15.86 seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda 14.98 seviyesinde Kaufman hareketli ortalamamız var. Buralara kadar bir gevşeme gelip oradan destek alıp yönünü tekrar yukarı çevirebilir. Veyahut da bu destek kırılırsa 15.55'te bir desteğimiz var. Burası da kırılırsa eğer 13.47 seviyelerinde ve 12.51 seviyelerinde ayrıca desteklerimiz bulunmakta. Evet, bir diğer hissemiz Yeşil Yapı Endüstri. Burada da 5.09 seviyesinde dirençle karşılaştığımızı görüyoruz ve bir alt desteğimiz olan 4.54 seviyesi de aşağı yönlü kırılmış. Şu anda destek seviyelerimiz 4.28 veya 4.23 seviyeleri olarak düşünebiliriz. Eğer ki buradan da yukarı yönlü bir dönüş yapamazsa 3.92 seviyesinde Kaufman hareketli ortalamamız ve aynı zamanda Fibonacci desteğimiz var. Buralara kadar düşüşün gelip buralardan ben destek alabileceğini düşünüyorum. Sonrasında tekrar yönünü yukarı çevirebilir. Eğer ki düşündüğümüz gibi olmazsa ve 3.92 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 3.68 seviyesinde bir desteğimiz var ve sonrasında da 3.33 seviyelerinde bir desteğimiz daha bulunmakta arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde şu 5.10 seviyesini yukarı yönlü kırarsa yorumlara yazarsanız hedef fiyat çalışmaları yapıyor oluruz. Evet, bir diğer hissemiz Kızılbük Gayrimenkul. Evet, Kızılbük Gayrimenkul hissesinde şöyle uzun dönemden gelen, yani daha doğrusu Mayıs 2023 döneminden gelen şöyle yükselen bir trend çizgisi çizmiştik arkadaşlar. Buradan desteğini 2 Nisan tarihinde aldı ve sonrasında güzel bir yükseliş geldi. Şöyle baktığımızda %34'lük bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Gayet güzel. Şu yatay olarak çizdiğim mavi çizgi ise haftalık Kaufman hareketli ortalaması. O da 23.86 seviyesinde. Bu seviyenin üzerinde haftayı kapatmış olması da gayet güzel arkadaşlar. Elinde tutan arkadaşlar için herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda ilk desteğimiz 23.86 ve bir alt desteğimiz de 22.96 seviyesi arkadaşlar. Burası da kırılırsa zaten 20.79'da günlük Kaufman hareketli ortalamamız var. Eğer ki 25.06 seviyesini yukarı yönlü kırarsa önümüzdeki dönemde 28.54 seviyelerine doğru bir potansiyelimiz de bulunmakta. %34 civarlarında bir yükseliş geldiğini söylemiştik. Daha şu anda önümüzde %13'lük bir mesafede bulunmakta arkadaşlar. Eğer ki 28.52 seviyelerinde yukarı yönlü kırarsa önümüzdeki dönemde 35.88 seviyesi hedef seviyemiz olacaktır. Elinde tutan arkadaşlar şöyle 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamasını takip edebilirler. Stop seviyesi olarak şöyle baktığımızda 23.04 seviyesinde gözüküyor arkadaşlar. Tam da aynı seviyede zaten Fibonacci desteğimiz de var. Eğer ki bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olunabilir. Günlüğe geri dönelim. Evet, son olarak Menderes Tekstil hissesine bakıyoruz. Evet, burada da geçtiğimiz haftalarda 10.43 seviyesinden desteğini alıp yönümüzü yukarı çevirdiğimizi görüyoruz. Şurada VIXFix indikatöründe dip çalışmasını da tamamlamış 8 Nisan tarihinde ve yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Şu anda bir direnç seviyesindeyiz. 13.16 seviyesi. Eğer ki bu seviyeyi geçerse önümüzdeki dönem için 14.78 seviyelerine doğru yükselişler gelebilir. Şöyle baktığımızda ne kadarlık bir potansiyel var ilk etapta? %12.80'lik bir potansiyel var. Buradan bir dirençle karşılaşabilir arkadaşlar. VIXFix indikatörümüzde gri mumların boyları bayağı bir kısalmış durumda. Fakat bu satışı gerektirecek bir durum değil. Şöyle hafif bir geri çekilme meydana gelebilir. Belki şuradaki 12.14 seviyelerine kadar bir gevşeyip oradan desteğini alıp tekrar 13.19 seviyelerini denediğinde bu sefer kırıp belirttiğimiz hedeflere doğru yönelebilir. Bakalım takip ediyor olacağız. Eğer ki 12.14 seviyesi kırılırsa 11.28 seviyesinde bir Fibonacci desteğimiz var ve sonrasında 10.49 seviyesinde bir desteğimiz daha var. Haftalıktan bir bakalım, haftalık Kaufman'ın üzerinde miyiz? Evet, haftalıkta da Kaufman hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. 10.61 seviyesinde güzel bir problem gözükmüyor. 4 saatliğimize bakalım. Evet, 4 saatlikte de bir problem gözükmüyor arkadaşlar. 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamamız 12.94 seviyesinde. Şöyle bir regresyon kanalı çizebiliriz burada. Şöyle çizelim. Hatta şuraya kadar uzatalım. Evet, güzel. Bu regresyon kanalı aşağı yönlü kırılıyorsa stop olunabilir arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz. Bu kırılım gerçekleştiğinde aynı zamanda 4 saatlik Kaufman hareketli ortalaması da muhtemelen aşağı yönlü kırılacaktır. 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamasından da takip edebilirsiniz. 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamamız şu anda 12.94 seviyesinde. Evet, bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.